Süper Lig'in 27. hafta kapanış mücadelesinde Beşiktaş ile Gaziantep karşılaşmasını izledik. Dolmabahçe'de oynanan müsabakada Beşiktaş 31. dakika Ciro İmmobile ile penaltıdan bulduğu golle soyunma odasına 1-0 üstün gitti. İkinci yarıda ise Gaziantep 61. dakikada Alper Kızıldağ ile skoru eşitledi. Konuk ekipte 77. dakikada Viana ikinci sarı karttan oyun dışı kalırken 3 puan 87. dakikada Furkan Soyalp'in ayağından geldi. Bu sonuçla birlikte 9 maç aranın ardından mağlup olan Beşiktaş haftayı 44 puanla 4. sırada tamamladı. Gaziantep ise 35 puana yükselirken haftayı 8. sırada kapattı. Kapatmasa da olurdu, fark etmezdi. Sizce hakem yeterli miydi? Maçı yabancı hakem yönetseydi daha farklı bir skor mu görürdük? Verilen veya verilmeyen penaltılar hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Bizi takip etmeyi, videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Geçmiş olsun diyorum.